Hiç kimse yorulmuyor. Tavşanı kut vuruyor yolda.
Lan ne bileyim bacağı kırık, kolu kırık tavşan yukarı gider mi?
Seyirde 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 ben ta nereye ettim.
Lan adam dedi ya bu kırık değil diye.
Bak sen ben niye gitmedim biliyor musun bak?
Tamam biz burada kırık sandık. Bu adam dedi kırık diye.
Ben arabayla senin oraya yine gelecektim. Tavşan gidemiyor gidemiyor deyince bu döner dedim aşağı.
Lan ta nereye ettim ben biliyor musun yürüye yürüye ya? Ben bu eni ta nereden tuttum biliyor musun? Dün deneki yol çatı var ya aşağıdan çıkıyor ya. Ta orada tuttum ben onu.
Ha ta oraya gitti.
Mustafa abi sen nerede attın tavşanı ya?
Kayada, il, şeyin kayada.
E nasıl yaralı etti diyor buna ya.
İl, İlhan'ın attığı kayada attım ben. İlhan kayada mı attıydın sen de?
Bacağı kırık mı ya?
He?
İlhan kayada mı attıydı? Orada bir boş fişek vardı.
Onu bilmiyorum ben şeyde attım abi yukarıdan gelirken attım ben.
O yukarıdan aşağı yola indi.
Yolun içinden gelirken attım.
Aydın abi sen atmadın mı bu tavşanı hiç?
Tavşana ben nefes nefes abi bir yola bir gittim.
Ben mi?
Ya tavşan ta nereye diyor biliyor musun?
Maalesef ki atamadım.
Aşağı yol aşağı mı gidiyorum ben?
Arkasından iki yol aşağı gidiyor uçuyor tavşan.
Benim tam
Bu ilan ne yapıyor?
İki tane attım yolda arkasından.
o atar o. Gelene de atıyor giden de.
İtine köpeğine uğraşıyor hep bab.
Bak şu yana doğru.
Suyu yedik. İçimiz su, dışımız su.
Nereye vuracağım?
O outdoor falan diye yazıyor ya spor, mipor bir şey diyor
O avculuğun olacağı şeyler.
Çuk muk kalmadı kayboldu.
abi. O şikaye mi o?
Alo can ikine döndü İsmail.
Bundan geçmiyor. Terden su.
Ha terden sonra ha, onu de bana.
Hoca nerede hani?
Bundan geçmiyor yani.
Sayın hocam.
Ben de diyorum.
Sen kaç kere attın tavşana?
Atıyorlar.
Sen hiç attın mı bugün?
Ben atmadım.
Hiç görmedin mi?
Görmem mi hepsini çıkarken gördüm.
Çıktığı yerde gördün mü?
Ben buldum mu şu?
Vallahi büyük adam.
O benim.